Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlarım. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi bir Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını sınıf öğretmeni Sibel Sevinç'ten dinliyoruz.
Sayın kurucum, değerli müdürüm, öğretmen arkadaşlar ve sevgili öğrenciler. Şanlı tarihimizdeki kahramanlık destanlarından biri de Çanakkale Zaferi'dir. Bugün burada bir kez daha Türk'ün ulusal savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutlamanın onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Çanakkale Savaşları yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını ve bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Çanakkale Savaşı'na baktığımızda kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk demeden tüm insanımız bu savaşta rol almış ve vatanını canı pahasına savunmuştur. Çünkü vatan diyeti ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlat. Derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Çanakkale Zaferi Türk gençliği ve tüm Türk ulusu tarafından en kutsal emanet olarak müdafaa ve muhafaza edilecektir. Bu duygularla bizlere bu büyük zaferin gururunu armağan eden başta ebedi başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu mücadeleye iştirak eden Büyük Türk Ordusu'nun kahraman mensuplarını ve vatanları uğruna hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyor, ruhları şad olsun diyorum saygılarımla.
Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taüna da zuldür bu rezil istila. dört A sınıfı öğrencilerinden Tara Behen, Çanakkale bizim konuşması ile karşınızda.
Çanakkale bizim. Bugün burada bir daha geri dönmemek üzere gidenleri, Atatürk'ü, Mehmet Akif'i, tarih, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları. Bu milletin çocukları şanlı Türk bayrağının gölgesinde özgürce yaşasınlar. Çanakkale'de son nefesini veren şehitlerimizi yad anacağız. Öncelikle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale'de düşman çizmelerine yurdumuzu ezdirmemiş. Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alabilir emriyle Çanakkale geçilmez dedirtmiştir.
Çanakkale bir milletin diriliş destanıdır. Çanakkale birlik ve beraberliktir. Çanakkale, kopan bacağının yerine süngüsünü takarak savaşmaya devam eden Ezineli Yahya Çavuş, vatan aşkıyla iki yüz on beş kilogram mermiyi düşmanın kalbine gönderen Seyit Onbaşı'nın neferlerinin tamamına şehit düştüğü elli yedinci Alay ve daha isimlerini ve kahramanlıklarını sayamadığımız daha nice Mehmetçiğimiz mekandır. Onlar vatanlarını namus bildir, bildiler. Vatan aşkı için, bayrak aşkı için son nefeslerini verdiler. Unutmayalım, onlar bu toprakların kanlarını dökerek bize vatan yapan kahramanlardır. Bu kahramanlara selam olsun. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Çanakkale kahramanlarından Kınalı Hasan'ın hikayesini izliyoruz.
Çanakkale Savaşı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yüzlerce hikaye ve isimsiz kahramana da konu olmuştur. Bunlardan en bilineni Seyit Onbaşı'dır. Seyit Onbaşı'nın hikayesini bilmeyenimiz yoktur. Bugün ise sizlere anlatacağım hikaye daha az bilinen Yozgatlı Kınalı Hasan'ın hikayesidir. Yozgatlı Hasan'ın lakabı da Kınalı Hasan olmuş Çanakkale'de savaşır iken. Hasan, Yozgat ilinin Sarıkaya kazasına bağlı Karayakup köyünden gelerek Çanakkale'de savaşa katılmıştır. Çanakkale Savaşı adeta bir değirmen misali insanımızı öğütür iken yaşanan yüksek kayıplar nedeniyle gönüllüler ve askerlik çağında olmamasına rağmen yaşı yakınlaşmış olanlar da askere alınmak zorunda kalınmıştır. Daha bıyıkları terlememiş bu delikanlı kendisi gibi gencecik arkadaşları ile beraber yayan yapıldak günlerce yürüyerek Yozgat'tan çıkıp Çanakkale'ye ulaşmış. Burada sayısı azalan birliklere yapılan takviyeler esnasında altmış dördüncü Piyade Alayı birinci Tabur ikinci bölüğe intisap edip çakı gibi Mehmetçik olmuş arkadaşlarıyla birlikte. Hasan'ın bulunduğu ikinci bölüğün komutanı Yüzbaşı Sırrı Bey olarak kayıtlarda yer almaktadır. Yüzbaşı Sırrı Bey askerlerini savaşa bizzat hazırlar, talimlerini kendi yaptırır, sürekli birlik içerisinde dolaşarak askeriyle tek tek sohbet eder, dertleşirdi. Genç yaşına rağmen bir baba edasıyla askerine kol kanat gerer, cephede her biriyle tek tek ilgilenirdi. Yüzbaşı Sırrı Bey talimlerine başlamadan önce birliğine yeni katılan askerleriyle tanışmak, Ve sohbet etmek ister ve dolaşmaya başlar. Asker arasında dolaşırken Hasan'ın başındaki kına Sırrı Bey'in dikkatini çeker. Cepheye gelen askerlerin sağ ellerinde, sağ elinin üç parmağında ya da sağ ayağının parmaklarında kına görmeye alışıktı Sırrı Bey. Ama bu baştaki kınayı ilk defa görüyordu. Hasan'a bunun manasının ne olduğunu sorduğunda Hasan utandı, üzüldü ve dedi ki komutanına, "Komutanım, buraya geleceğim vakit anam yaktı bu kınayı. Ben de niye diye sormadım." Sırrı Bey, öyleyse bir mektup yaz da sor bakalım. Biz de öğrenmiş olalım. Hasan, ben yazı yazmasını bilmem ki komutanım. Sırrı Bey, öyleyse sen söyle, bölük yazıcısı yazsın. Bakalım ne cevap gelecek. Hasan, baş üstüne komutanım. Bir istirahat anında bölük yazıcısı Hasan'ın yanına gelir. Hasan söyler, o yazar. Selam kelamdan sonra Hasan bulunduğu yerin güzelliğinden, çiçeklerin kokusundan, arkadaşlarının dostluğundan, komutanının tatlı dilinden bahsettikten sonra konuyu kınaya getirir. Anacığım, kumandanım saçımdaki kınayı sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarının arasında mahcup oldum. Kınanın bir manası varsa bildir de kumandanıma söyleyeyim. Mektup Yozgat yollarına çıkar. Ancak ne vakit varır bilinmez. Cevap gelir mi gelmez mi, anasına ulaşsa okur mu okutur mu belli değildir. Lakin Çanakkale'de sürekli sırtlan gibi saldıran düşmana karşı koymak lazım geldiği için ihtiyat kuvvetlerinin fazla bekleyecek zamanı yoktur. İkinci bölük de savaş içerisinde üzerine düşen vazifeyi yapar. Bu öyle bir harptir ki dünyada eşi benzeri olmayan bir vahşet yaşanmaktadır. Anadolu'nun kınalı koç yiğitleri ellerindeki kıt imkanlarla adeta etten bir duvar örüp düşmana geçit vermeden namusları için, vatan için vuruşmaya başlamışlardır. Bu ateş cehenneminde nice kınalı koç yiğitlerimiz, körpecik delikanlılarımız şehit olmakta, Avrupalı'nın kan içen canavar makineleri, gemileri, topları Gelibolu'yu bir kan gölüne çevirmektedir. Aradan iki aya yakın belki fazla zaman geçmiştir. Bir gün Yüzbaşı Sırrı Bey'in bölük karargahına bir mektup ulaşmıştır. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi Kara Yakuplar Köyü'nün köy katibi mektubu Hasan'ın anasına ulaştırmış ve anasının söylediklerini de yazıp cepheye yollamıştır. Yüzbaşı Sırrı Bey mektubu alarak okumaya başlar. Mektupta Hasan'ın anası şunları yazmıştır. Yavrum, Hasan'ım, kınalı kuzum, mektubun geldi. Sanki dünyalar benim oldu.
Köy katibi okudu. Ben ağladım. Kumandanını pek sevmişsin. Ne güzel. O senin babanın yarısıdır. Sakın ola yavrum, kumandanın emrinden çıkma. Önünden aykırı geçme. Ateşe bas dese basasın yavrum. Kars'tan, Siirt'ten, Adana'dan, Uşak'tan arkadaşların olmuş. Birbirinizi çok sevip iyi geçinirmişsiniz. Elbette öylesi yakışır yavrum. Onlar senin dünya ahiret hakiki kardeşlerindir. Sakın onları incitme yavrum. Sütümü sana helal etmem. Kumandanın saçındaki kınayı sormuş. Bunda bilmeyecek ne varmış ki yavrum? Bizim burada Allah için kurban seçilen koçların başına kına ile süslerler. Ben de dört kardeşin içerisinde en çok seni sevdiğim için seni vatan, millet ve Allah yolunda kurban olarak seçtim. O yüzden başını kınaladım. Anan Hatice. Sırrı Bey iki gözü iki çeşme mektubu okur. Sonra posta erini çağırır. Şu Yozgatlı Kınalı Hasan'ı bulun bakalım. Mektubunu ona ben okuyacağım. Onun okuması yoktu. Çok geçmez posta eri geri döner. Kumandanım, Hasan bir hafta önce Arıburnu'ndaki şiddetli muharebede Hakk'a yürümüş. Sırrı Bey orada gözyaşlarına hakim olamaz. Düşmanın onca güce rağmen Çanakkale'yi neden geçemediğini bir kez daha anlar.
Onların kahramanlıklarını anlatan birçok şiir yazılmış olsa da Çanakkale Zaferi ile özdeşleşen bir türkü olan Çanakkale türküsünü dört A sınıfından Tarabehen'den dinliyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale İçinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
üç A sınıfı öğrencilerinden Siyul Kim'in Çanakkale Savaşı adlı şiirini dinliyoruz.
Çanakkale Savaşı gelmeyiniz ey düşmanlar, Çanakkale geçiremez. Bekler nice kahramanlar, Çanakkale geçiremez. Filo filoya dayansa, yerler bomba ile yansa, siperler kana boyansa Çanakkale geçiremez. on sekiz Mart zaferini herkes tanır Türk elini. Ölür de vermez yerini, Çanakkale geçiremez. Türk'ün göğsü, Türk'ün kolu, iman ile kuvvet dolu. Aslan yurdu Gelibolu, Çanakkale geçilemez. Akarı kanlar dönse sele, Conk bayırı geçmez ele. Dünya kopup gelse bile Çanakkale geçiremez. Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri. Anladılar Türk'ün yeri, Çanakkale geçiremez.
Asım'ın nesli, diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu eda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünya eğilmez başlar. dört A sınıfı öğrencilerinden Kaan Ateş Nazenin'in hazırlayıp sunduğu Koca Seyit'in hikayesini dinliyoruz.
Koca Seyit'in hikayesi. Seyit Çabuk bin sekiz yüz seksen dokuz yılı Eylül ayında Havran ilçesi Çamlık köyünde doğdu. bin dokuz yüz dokuz yılı Nisan ayı başlarında askere alınan Koca Seyit bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları'na katıldı. Savaş bittiğinde terhis edilmedi ve topçu eri olarak Çanakkale cephesinde görev aldı. Çanakkale Savaşları'nda Mecidiye Bataryası'nda Atatürk'ün topçu askeri olan Seyit Onbaşı'nın tarihi adını yazdıran olay şöyle anlatılır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı sırasında Rumeli Mecidiye tabyasında ayakta kalabilen tek top vardı. Onun da mermi kaldıran vinci bozulmuştu. Seyit Onbaşı iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp Niğdeli asker arkadaşıyla birlikte topa sürerek ateşledi. Bu kahramanlığıyla İngilizlerin en büyük ve batırılmaz dedikleri Ocean savaş gemisine büyük yara aldırdı. Tek başına kaldırdığı o mermi büyük bir savaş gemisinin batmasına neden oldu. Savaşın kazanılmasında da büyük bir katkı sağladı.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse opak alnı değer. dört A sınıfından Ahmet Çınar Dalpıçak'tan Dur Yolcu şiirini dinliyoruz.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek, Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek, koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken hele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanına akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek, amansız, çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana aguşunu açmış duruyor peygamber. Atatürk'ün Anzak askerleri için söylediği sözleri dört A sınıfından Defne Ersoy bizlere aktaracak.
Dünyanın tarihini değiştiren Çanakkale Savaşı'nda Avustralya ve Yeni Zelandalı askerlerden oluşan Anzak ordusuyla göğüs göğüse çarpışan Mehmetçik'e Atatürk komutanlık etmişti. Zaferin mimarı Atatürk, Türkiye topraklarına gömülen Anzak askerlerinin annelerine bin dokuz yüz otuz dörtte şu mektubu yazmıştı. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar, burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk, bin dokuz yüz otuz dört.
Çanakkale, Türk gençliğinin bir kuşağın yok oluşu, inanılmaz bir inancın, fedakarlığın örneğidir. on beş ile on dokuz yaşında olan bu genç bahadırların cepheye katılmaları anısına Anadolu'da yakılan meşhur türkü, aslında acı ve dramatik bir ağıt olan Hey on beşli on beşli sunumunu izliyoruz.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı.
Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelen al bayrağın. Hangi kemgöz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor.
Çanakkale Zaferi dönmeyi düşünmeyen kahramanlar sayesinde kazanıldı.
Kızların gözü yaşlı.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden. Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ben dolandım sen de dolan gel gediye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Mustafa Kemal Atatürk says, I'm not ordering you to attack, I'm ordering you to die.
Okulumuzun görsel sanatlar öğretmeni Seza Satırlı'nın ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimizle birlikte hazırladığı Çocukların Gözünden Çanakkale isimli resim sergisini izliyoruz. Her zaman gönlümüzde yaşayacak aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin kahramanlıklarla dolu hatıraları, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere inanarak emanet ettiği Cumhuriyetimizin yaşatılmasının en büyük teminatı olacaktır. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilmez.
Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü kutlama programı burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.